Merhabalar sevgili takipçilerim. Çiçekli Dünyam kanalıma hoş geldiniz. on dört Ocak Cumartesi sabahı işe geldim arkadaşlar. İş yerime yakın bir yerde arkadaşlar. O kadar güzel çiçekler var ki. Bu çiçeğin ismi acaba gelin çiçeği mi olarak geçiyor bilemiyorum. Bunu araştıracağım arkadaşlar. Sanarsın bahar ayındayız. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar. Şahane. Çok güzel. Şu şekilde. Maşallah. Boydan boya arkadaşlar. Çok güzel. Ve burada da Alaçatı'nın güzel çiçekleri var. Araştırdım arkadaşlar. Bu güzelin ismi güneş papatyasıymış. Sarı papatya olarak da geçiyor arkadaşlar. Bunun yaprakları hiç dökülmüyor arkadaşlar. İnternetten araştırdım. Bunun on beş santim boyundaki olanı bile kırk beş liraymış arkadaşlar. Stokta var. Yani çok değerli bir çiçek arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir minik dostum var arkadaşlar. Benekli ismi. Ona ben yemek getirdim. Bunun gözlerine bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlış. Gel kızım. Gel. Gel gel. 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 Ah. Yemiyor arkadaşlar ya. Neden yemez bilmiyorum. Şöyle bırakacağım ben ama neden yemediğini anlamadım. Gel. Bir tane daha bir dostumuz var. Bakalım yiyecek mi yemek? Uyuyor ama şöyle bırakacağım ben. Aks, aks, aks. Yok ya, bunların hepsi tok. Vallahi tok, yemiyorlar. Anlamadım niye yemiyorlar. Uy kızım, size çok mu iyi bakıyorlar? He? Hey yarabbim. Şöyle alacağım, bırakacağım onu. Al. Yersen yersin, yemezsen sen bilirsin. <laughs>